Babam fenalaştı, eve götürüyoruz.
Alo Cemre. Ne oldu babama?
Fenalaştı.
Dur dur dur. Müdür dur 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 dur. Üsküdar'a dön.
Kötü oldu, yığıldı kaldı öyle. Kendinde ama.
Ne oldu ki ya?
Ya anlatırım sonra, hastane istemiyor, eve götürüyoruz.
Ya bir dakika, neredesiniz siz?
Ya şirkete gelmişti. Ya tamam hadi sonra konuşuruz, eve gel sen de çabuk.
Tamam tamam, hemen kapatıyorum, ben geliyorum oraya. Hadi hadi eyvallah. Müdür çabuk. Çabuk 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 dön Üsküdar'a. Dur burada baba. Eyvallah.
Ya bırak anne ya. Hala laf ediyor. Demek ki bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Doktor bey, babamın durumu nasıl?
İyi, merak edecek bir şey yok. Tansiyonu çıkmış biraz.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, kolay gelsin.
Artık hiçbir şeyden korkmuyorum. Duydun mu beni? Herkes her şeyi öğrendi zaten. Beni tehdit edemeyeceksin. İfadene de ihtiyacım yok.
Yani her şey dava dosyalarına geçtiği gibi oldu. O gün orada nasıl ifade verdiysem öyle yani, başka bir şey yok. Abimin yani Güney Tekinoğlu'nun bu kazayla bir alakası yok. O kazayı ben yaptım.
Hevesin kursağında kaldı. Zaten bir şey ispat edemezdin.
Baba.
İyiyim, iyiyim. Yok bir şey, panik yapma.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim, iyiyim. Tansiyonum çıktı biraz. Yok bir şey, önemli değil.
Fenalaştı şirkette.
Ya niye gittin oraya sen? Ne işin var şirkette baba? Ya neler oluyor söylesene, ne işin var şirkette? Niye gittin oraya?
Seninki mahkeme kararı çıkartmış. Avukatları bastı fırına.
Ee?
Ben de ağzının payını vermek için kalktım gittim oralara.
Gel buraya.
Ya Cemre bir dakika.
Kuzey gel buraya.
Gitti gitti, gir içeriye, sinirlendirme babanı oğlum. Geç.
Allah'ın cezası. Allah'ın cezası.
Kuzey!
Ulan.
Bana bak. Peşini bırakmayacaksın bu işin.
Sami.
Elinden geleni ardına koymasın. O öz makarayı toplatsın. Sen tutup hakiki makarayı çıkaracaksın. Onu da toplatsın. Bu sefer asıl makarayı çıkaracaksın. Her ne isim olursa olsun devam edeceksin. İster Tekinoğlu çöreği de, ister Kuzey çöreği de, ne dersen de inat edeceksin, devam edeceksin yoluna.
Sami. Söyleyince kızıyorsunuz ama haksızsınız. Uzatmayın artık ya.
Lan bu kadar şeyden sonra hala bana o herif savunuyorsun sen ya.
Ya çocuk o kadar para yatırdı. Koskoca holdingi arkasına aldı.
Handan yeter ya. Kes sesini yeter artık ya.
Ya onun elinde olan bir şey değil ki. Zincir izin vermiyormuş işte. Ne yapsın, arası mı bozulsun onlarla ha?
Ben o zinciri onların bir yerlerine dolayacağım boyunlarını ama günü gelecek onun da.
Ya tamam baba tamam sakin ol.
Ya.
Ya daha kötü olacaksın tamam. Ben istemiyorum zaten öyle bir şey yapmayı ya. Ya bu kadar lagalug olduktan sonra istemiyorum kardeşim. Tamam konu kapandı. Onun bayat çöreğini kalmadım ben kardeşim.